Hakkı Akyüz Mutfak Eşyalarına hoş geldiniz. Bugün mağazamıza uzun zamandır beklediğimiz mağazamızın kült ürünü olan Pyrex'in süt taşırmazları geldi. Şöyle yakından bir göstereyim öncelikle. Fransız camıdır. Çok ilgi gören, çok beğenilen, çok popüler bir ürün. Gerçekten süt kaynatırken çok büyük kolaylık sağlayacaktır sizlere. Bir göstereyim sizlere demo olarak nasıl oluyor diye. Bir adet çelik tenceremiz mevcut. Bir adet süt taşırmazımız. Sütümüzü koymadan önce dibine yerleştiriyoruz. Sütümüzü koyuyoruz ve kaynamaya başladığında bu şekilde ses çıkaracaktır. Bu sesi duyduğumuzda zaten kaynıyordur ve bu ses bize aslında bir uyarıcı gibi. Bu sesi duyduğumuzda altını kısıp veya kapatabiliriz. Gerçekten çok büyük bir rahatlık ve kolaylık olduğunu düşünüyorum. Bir alarm gibi aslında. Bu ürünlere, bu güzel ürüne sahip olabilmek ve incelemek için sizleri mağazamıza bekliyoruz.